Lazer esnasında gözünüzde kesinlikle ağrı olmayacaktır. Hekiminiz sizle konuşarak lazer işlemini gerçekleştirecektir. Bu nedenle herhangi bir şekilde endişelenmeniz gerekmemektedir. Lazer sonrasında yapılan lazer türüne göre gözünüzde yanma, batma, sulanma ve ışığa karşı hassasiyet olacaktır. Bu kişinin ağrı eşiğine göre 3 ila 6 saat kadar sürer. Lazerin tipine göre ameliyat sonrası dönemde farklılıklar olmaktadır. Yüzeyel cerrahilerden sonra ağrı ve diğer şikayetler daha fazla olmaktayken son yıllarda daha çok uyguladığımız lasik ve smile cerrahisinden sonra ameliyat sonrası dönem çok daha rahat geçmektedir. Yüzeyel cerrahilerden sonra muhakkak kontakt lens kullanılmaktadır. Lasik cerrahisinden ve smile cerrahisinden sonra genellikle kontakt lensi tercih etmiyoruz. Lazer sonrası ilk 2 hafta 3 değişik damla kullanılmaktadır. 3 ay kadar ise suni gözyaşı damlalarını hastalarımıza kullandırtmaktayız. Lazer cerrahisinden sonra gelişen teknolojilerle ikinci cerrahi girişim oranımız gittikçe düşmektedir. Yani ikinci cerrahi gerekmemektedir. Fakat korneası uygun olan hastalarımızda gerekirse rahatlıkla ikinci cerrahi de uygulanabilir.